Sevgili dostlar merhaba. Saatbilgicisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni aldığım bir saati inceleyeceğiz. Bir paket açımı yapacağız. Bu yeni e-ticaret kanunu geldikten itibaren, Ağustos iki bin yirmi dörtten itibaren yurt dışından ürün satın alma limiti otuz euroya, vergisi de yüzde altmışa çıkarılmıştı. Ve biz de arkadaşlarımla sohbetlerimizde, gerek gelen siparişlerimizde, gerek bizden istenen arkadaşlarımızın, dostlarımızın istediği şu saati istiyorum gibi yorumlardan biz de otuz euro altı neler alabiliriz diye araştırmaya başladık. E, tabii otuz euronun altında çok fazla alınabilecek ürün yok ama biz yine bir araştırmaya girdik ve aslında otuz euroluk yüzde altmış vergiyi kabul ettiğimizde bu ürün bize gelecek mi gelmeyecek mi diye de merak içerisindeydik. Tabii ki birçok YouTube kanalından takip ettik. Buradaki yeni şartlar nasıl olacak, nasıl gidecek, nasıl ürün gelecek diye herkes bir şey söyledi ama hep bir, bir belirsizlik olduğunu hissettik biz kendi aramızda ve bir sipariş vermeye karar verdik. Ve bugün siparişimiz geldi. Şöyle e, içinde ne var bilmiyorum. Bir şey mi kırıldı, bir şey mi bozuldu? Bir saat satın aldık arkadaşlar. Saatimiz Sukshin. Ee, şöyle Dongfeng'den geldi. İstanbul Büyükçekmece gelmiş. Oradan bana geldi. Yalnız burada ilk defa arkasında bir ambalaj var. Burada da üretici Guangzhou Naviforce Watch Co Limited. Tabii saatimizin markası Naviforce. Ve adresim, adresi de Guangzhou, Çin. Sonra ürün adı wristwatch deyip geçmişler. Model numarası bile yazmaya tenezzül etmemişler. Hatta AliExpress'teki satın alma yerinde bile, yani ürünü görürken bile bir model numarası görmüyorsunuz. Neyse oradan e, şirkette Success Courier S L diyor. E, bu S L e, İspanya'da bir adres. Şurada İspanya yazıyor. İspanya telefon numarası var. Burayı çok anlamadık ama e, kargo Made in China ve kargomuz Çin'den yola çıktı. Ve içinde sanki bir böyle düdük mü diyelim, böyle polis düdüğü tarzı bir şey mi var? E, anca siz bu paraya bu düdüğü çalarsınız mı dediler, ne dediler bilmiyorum. Ağırlık olarak saat var gibi ama e, kaç paraya aldık? on altı nokta yetmiş iki euro bu ürün. altı yüz elli yedi nokta kırk sekiz T L karşılığındaydı on yedi Eylül iki bin yirmi dört tarihinde. yüzde altmış vergi üç yüz doksan dört lira kırk dokuz kuruş ve toplam bin elli bir T L'ye, bin elli bir nokta doksan yedi T L'ye şu paket adresimize geldi. Şimdi müsaadenizle şöyle yavaş yavaş açalım. Her zaman bu e, biraz daha bütçe dostu ya da daha ucuz fiyata satılan saatlerde iki seçenek var. Kutulu ya da kutusuz. Kutulu alsaydık e, birkaç euro daha kutu farkı vardı. Biz bu kutu farkını genelde vermiyoruz. Ben vermiyorum. Bakalım içinden Neler çıkacak? Evet, saatimiz çıktı. Ve o düdük düdük dedik, bakın. Kordon ayarlama ekipmanı imiş o düdük çalan. Şöyle bir paket atalım. Şu kargo paketimizi atalım. Bir temizleme bezi, gözlük tarzı koyalım. Önce şunu merak ettim. Şunu açacağım. Bu elimdeki üçüncü oldu. Bakalım içinde ne, o tıkır tıkır öten şey neymiş? Merak ediyorum. Ha, burada bir kapak var. Evet. Ve bakın. Vallahi Naviforce abileri tebrik ediyorum. Şu yedek, şuradaki kafa şöyle bir açarsak sevgili dostlar. Hem de markanın adını yazmışlar. Çok güzel. Vallahi böyle bir hediye yoktu. Böyle bir hediye göndereceklerini söylemiyorlardı. Kargo bildirimlerinde de gelmedi. Şöyle bakın, şunu sanırım penseyle değiştireceğiz. Bunu değiştirmek için yedeklerini koymuşlar ve biz de adamlar bizde dalga geçiyor zannettik. Neyse sayın abiler, kusura bakmayın. Şu birazdan tabii kordonu ayarlamak için kullanacağız. Şuraya koyalım. Şöyle koyalım. Evet. Şimdi şunu da sanırım bunda aslında böyle bir sıkıştırma yeri var. Ee, sıkıştıracağız. Tabii sarsıntılardan muhtemelen düştü. Şöyle bırakın, bakın artık ses çıkarmıyor. Şu poşeti atalım. Gelelim saatimize. Evet, güzel bir kılıf yapmışlar ve şöyle bakın. otuz metre su geçirmezliğini burada belirtmişler pakette. Naviforce for Dream. Evet, şöyle. Ve Unique Design, uluslararası garanti diyor da doldurmaya zahmet göstermemişler. Burada da Brand Story diyor ama mister Young'ın kurduğunu yazmışlar ve uluslararası iki bin on ikiden beri Çin'de uluslararası kendi dizaynlarıyla ürettikleri bir saat olduğundan bahsediyor. Evet, en azından İngilizce, Çince de gönderebilirlerdi. Şöyle geldik saatimize. Evet, beklediğimden daha kalite bu fiyata gibi. Ya arkadaşlar, şimdi bu fiyata bunu aldım. bin elli bir T L'ye bana bazı arkadaşlarım kızıyorlar. Ya sen diyorlar bu kadar saatin var, bu kadar markaların var. Ala ala bunları mı alıyorsun? Hayır arkadaşlar, ben bunları da takmayı seviyorum. Bunları da kesinlikle tavsiye etmiyorum ama e, zevk aldığım için bunları kullanmayı seviyorum. Almayı da seviyorum. Ayrıca saatlerle ilgili, evet, e, saatlerle ilgili de e, konuşacağımız daha çok şeyler var. Ve şöyle bakalım, model numarasını gördük. seksen kırk dokuz N F seksen kırk dokuz olarak geldi. Şimdi şöyle de göstereyim. Bakın şöyle.
Evet. Ee, bakın arkadaşlar, dizaynı güzel ama biraz küçük gibi geldi bana. Hani görsel olarak. Pan, ters panda tasarım. Ee, biraz takimetresini içine gömmüşler. Bezel dönmüyor. Bir bakalım neler sunacak bize. Önce şuradaki ambalajlarından kurtulmak istiyorum. Şöyle. Evet, şurayı açtık. Şöyle bırakalım. Şöyle bırakalım. Şunu şuradan şunu çıkartalım. Evet, burada başka bir şey kalmadı. Evet, bakın bugün bu sefer bana biraz yardımcı oldu. Şöyle ki şurada bir uç vermiş. Şu uçtan yürüyerek şunu çıkartabiliriz. Evet, harika. Şu şekilde çıkarttık. Evet. Bakalım burada durum ne? Bakalım bunu becerebilecek miyiz? Kordon döküm. Güzel gözüküyor. Bakalım. Evet. Bu taraftan da kurtulmak üzereyiz. Şöyle. Evet. Kurtulduk. Evet. Ön yüzünde bunlar nedense Çin'den aldığımız birçok markada, Benyar'da dahil, ön yüzünde bir naylon olmuyor. Arkadaki naylonunu çıkarttım. Evet, şöyle. Evet, hemen arkasına bir okumaya çalışalım. Unique Design, sadece kendine ait bir design. otuz metre su geçirmezlik var. Çin malı diyor. yirmi dört sıfır bir yazmışlar. Belki de iki bin yirmi dördün birinci ayında ürettiğini ifade ediyor olabilir. Stainless Steel Back diyor. Peki. Naviforce for Dream seksen N F seksen kırk dokuzda model numarası var. Şimdi şu düğmenin üstündeki şu naylonu çıkartmaya çalışacağım. Evet. Böyle biraz kazımış gibi olduk ama evet, başka türlü çıkmadı. Bu, bu tip saat aldığınızda bu malzemeyi üstünde bırakmayın. Çünkü zamanla bunlar sıcak, soğuk, güneş üstüne yapışır, daha çıkmaz olurlar. Araba fil-, arabanın kaput filmleri gibi. Şöyle biraz böyle tırnağımla kazıyarak çıkartmış oldum. Şimdi öbür tarafı da çıkartayım. Evet, aslında daha basit çıkması lazım ama çıkmıyor. Evet, bir damar yakaladık. Evet. Şöyle.
Şimdi burada bir tane kilit var. Şöyle belki görüyorsunuzdur. Şurada bakın. Şu şekilde. Saatin çalışmasına engel olsun diye, boşuna pil yanmasın diye. Ama ben bunu evdeki saatlerimin hiçbirinde kullanmıyorum. Sürekli çalışıyorlar. Pilleri biterse de çoğunu kendim değiştiriyorum. Bence de bir e, saatin o şekilde durması doğru değil. O şekilde de bozulabilir saatiniz. Hemen bir e, kadranın içine bir göz atalım beraber. Sonra çalıştırmayı deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar Naviforce diyor. Bakın şöyle. Kronograf diyor. Su geçirmez. üç atmosfer diyor ama otuz metreye tekabül ediyor. Bakalım şu saat üç yönündeki yirmi dört saatlik dilimi gösteriyor. Diğer ikisi de kronometre ve saat beş yönünde bir tane takvim penceremiz var. Saatin dışında da on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk beş, elli beş dakikaları gösteriyor. Hemen içerisinde bir ince bir küçük bir yazıyla takimetresi var. Şöyle müsaadenizle şu güvenlik kilidini çıkarıp saati ayarlamaya çalışıyorum. Şu anda saatin kaç olduğuna bakalım. Saat on biri üç geçiyor. Hemen ayarlamaya çalışalım. Şöyle bir tane basıyorum. Saat çalışmaya başladı ama yalnız bir yanlışlık oldu. Bakın takvim penceresini attırmak istiyor. Bir yirmi dört saat ileri almamız lazım. Bakın saat attı. Bakın şu yandaki saatin kaç olduğu kısmı dönmeye başladı. Şimdi saati gündüz on bire almış oldum. Şimdi de bugün ayın yirmi sekizi, ayı da yirmi sekizine getirmeye çalışalım. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz ve şimdi basıyoruz. Evet, kuartz mekanizma yani pilli saatimiz çalışmaya başladı. Bakalım kronograf, kronometre kısmı çalışacak mı? Bakıyoruz. Evet, kronometre kısmı da bakın tık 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 dönmeye başladı. Hemen saat altı yönündeki altı yönündeki saniyeyi tutuyor. Hemen dokuz yönündeki de dakikayı tutacak bizim için. Bu şekilde bir kronometremiz var. Şimdi gelelim saatimizin ölçülerine. Bakalım Naviforce'un ölçüleri ne kadar? Şöyle hemen saatin en geniş iki noktasına bakıyorum. kırk altı milimetre geliyor ve sadece kurma kolsuz, sadece gövdesini ölçtüğümüzde kırk iki buçuk milimetre geliyor. Şöyle hemen saatin boyunu, boynuzdan boynuza, lug to lug kısmını bakın sadece e, saatin gövdesinden şu noktalardan ölçeceğim. kırk sekiz nokta üç milimetre. Şimdi kordonun en geniş kırıldığı yerden ölçüyorum. elli bir nokta altı milimetre. Bu arkadaş gene böyle yapıyor. Pilini değiştirdim ama. En geniş nokta elli bir nokta altı milimetre dedik. Kalınlığına bakıyoruz. Sabit düz bir kalınlığı var. Şöyle bir bakıyoruz. on iki nokta bir milimetre. Kordonuna baktığımızda kordon başlangıç noktası yirmi iki nokta üç milimetre. En ince noktası da on yedi nokta yedi milimetreye iniyor. üçe katlanan bir sistem. Yandan düğme var. Alt tarafta da kordonun en dışında Naviforce logosunu işlemişler. Evet ve saatimizin ağırlığına bakalım. Hemen hiçbir bakla eksiltmeden ağırlığına bakıyoruz. Evet. Tabi bu zeminin biraz yumuşak olduğu için tartının kafası karışabiliyor. yüz otuz üç gramlık bir saat. Bakla eksilttiğimizde tekrar tartarız. Bakalım kaça düşecek. Şöyle ince ayar kısmında hem bu tarafında hem de bu tarafında, yok tek tarafında iki kısımlı bir ayar yeri var. Şimdi gelelim saatin gövdesine. Gövdenin tamamı parlatılmış. E, bu saatin şöyle bir hissiyatına baktığımda sanki bir de arka kapakta, arka kapak çelik dediği için sanki şu gövde kısmı çelik değilmiş gibi bir kaplama varmış gibi bir hissim var. Hissiyatım var ama kordona geldiğimizde kordon döküm yapılmış. Kenarlar, tam kenarlar, dış kenarlar parlatılmış. İçeride de sadece orta kısımda bir kısım parlatılmış. Zaten e, demin dediğim gibi bin elli bir liraya neredeyse sadece kordon fiyatına bir saat e, yine AliExpress'ten getirdik. Evet, bu kronometre kısmı da çalışıyor. Durdurmayı deneyelim. Durdu ve alttaki tuşa bastığımızda geldiği şekli, sardığı süreyi geri sarıyor ve sıfırlandı şu anda. Saat üç yönündeki de saatin yirmi dört saat içerisindeki saatin kaç olduğunu söylüyor. Bakalım koluma takmayı deneyeyim. Bakın şöyle bir duruş var. Evet, saatin bol. Şu Ön taraftan iki tane çıkaracağım. Bakalım kendi şeyiyle çıkarmaya çalışalım. Kendi gönderdikleri ürünle bu taraftan çıkartacaksınız diyor. Şuradaki en alttan deneyelim bakalım çıkartabilecek miyiz? Evet, geldi. Şöyle çıkartmış olduk. Şöyle. Evet. Şimdi iki tane dedik. Yani şunu çıkartacağız. Evet, bunları bu şekilde baştan oturtarak sararsanız o tam doğru yerden çalışıp iter ve biraz yamulttuk. Neden öyle oldu? Evet. Demin çıkarttı. Şimdi çıkartmadı. Şöyle bakalım. Şimdi şuradan daha ince olanı alalım elimize. Şu arkadaşla deneyelim. Evet. Evet. Bu arkadaşın bu bir çıt etti ama nereden çıt etti bilmiyorum. Kırıldı ya da çıktı. Önemli değil. Şimdi hala çıkartamadık. Ha, biraz çıkartmışız. Deneyelim tekrar. Evet. Şu metal arkadaşla deneyelim. Evet. Bu ince ağızlı. Çeviriyorum. Bakalım ne yapacak. Evet. Şimdi attı. Demek ki bu gerekiyormuş. Evet. Bu iki tane baklamızı çıkarttık. Şimdi geri takmaya çalışalım. Evet, bunları yaparsanız mutlaka çıkarttığınız taraftan geri sokmayı ihmal etmeyin sevgili dostlar. Şu ve plastik çekicimizle şimdi yerine geri itikledik. Bakalım, deneyelim. Evet, o biraz sıkı bile olduğunu söyleyebilirim.
Evet arkadaşlar, kolumda da duruşu bu şekilde. Şu kenarlardan dolayı biraz böyle sanki Tissot P R X'i böyle biraz büyük boy kasanın içine oturmuş bir saat imajı da veriyor. Ama bence bu fiyata ve AliExpress'ten bu yeni kanundan sonra ilk getirdiğim saat. Umarım beğenmişsinizdir. Saatimiz bu şekilde. Naviforce N F seksen seksen dokuz modelini inceledik. Saat on altı nokta yetmiş iki euroydu. Acaba getirttirebilir miyiz, getiriyorlar mı, geliyor mu diye meraktan satın aldığımız bir saat. yüzde altmış vergisiyle toplam bin elli bir lira doksan yedi kuruşa aldık. Arkadaşlar alın almayın demiyorum. Ben aralarda bu saati kullanırım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.